Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir challenge yapacağız. Bu challenge'ımızda A-101, bim, şok, migros var. Burada da kurallarımız var. Limitimiz 25 TL arkadaşlar. 25 TL'ye en çok ürünü alan kazanır videosu olacak.
Hadi bakayım kağıtları dağıt. Kime ne çıkacak?
Dağıtmasın, biz çekeceğiz.
Atacağım. Kuralları atacağım.
1, 2, 3.
Ay inşallah Migros gelmez.
Migros çıkmasın lütfen.
Ben en son başsam ya.
Hayır.
Migros Dilara'ya geldi. Bim arkadaşlar, bim.
İzliyordu.
Aa, 101.
Bim geldi.
Harca harca bitmez.
Bana şok.
Hissetmiştim ya.
Burçin de hissetti biliyor musun?
Ya ben şok istemiyordum ya.
Senin de.
Bana geleceğini düşündüm.
Evet arkadaşlar, şokta görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, şoka doğru gidiyoruz biz.
Gidiyoruz.
Şokta görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik şoka. Sen ne tatlısın böyle. Burçin geç. Şok market. Burçin, şoktan ne alacaksın?
Bu nedir?
<laughs> Gelin gelsenize şurada kendimizi gösterelim.
Dur, ilk köpek maması var mı?
Ne yapacaksın?
Evet. Paketini atma.
Burçin nerede ki?
Evet.
O da sayılıyor. O zaman onun için ayrı da alabiliriz.
Aynen. Ama köpek maması yok.
Yok bence o BİM'de var.
Oha, sizde ne var şey ya?
Aa, Burçin mantıklı.
2,5.
Hesap yap bence telefona.
12,5'um kaldı. Ay 12 diyorum, 22,5.
Ne? 22,5 değil, 20 lira.
Bu 2,5.
Beş.
Çok pahalı bunlar.
Oh.
Şuna bak fiyatına.
Oha. Bir şey diyeceğim, binde o kadar mı?
Burçin biraz hızlı alır mısın sevinirim. Sen görmedi onu. Görmedi bak. 2,5'luk orada çiz. Burçin gel.
Bu ne kadar?
Yastak bu yastak. Ben o yüzden sessiz söyledim.
2,5 mu?
İkisi
Bir tane bundan alacağım. 200 oldu. Bunu da çok seviyorum. Ama hesaplamam gerekiyor. Bir kişi hesaplayabilir mi? 10 oldu zaten bunlar. Poşet parası da bıraktım. Kek tarafına gidelim ya.
Geç. Dilara. Gel.
Ben şey yapabilirim istersen.
3,5'muş. Oh.
Hesap yapabilirim. Benim matematiğim çok yüksektir. Bundan alabilirsin için.
Bu 1.65, 2'liye hesaplayacağım.
İyi aldın ha sen.
12.
Şu bundan al.
Farklısını da alacağım.
3.
20, 12.
Ama aynı marka. Sayılıyor mu öyle?
Ama farklı ki üzümlü o.
Sayılıyor ama farklı.
12, 14.
Şuna puf var istiyorsan.
Tamam, 14. 3,5 daha bunu eklersen 17,5.
14, 15, 16, 17 buçuk. Burçin iyi aldı bence.
Buna 17,5.
Burçin bak bundan da alabilirsin.
O 3 ama o çok. 3 750.
Tamam bundan al 1 250.
18 diye hesaplayalım çünkü orada kalıyordu.
19.
18, 18.
Beyazdan da al.
19. Şimdi su ürünlerine bakacağım. Şöyle böyle
Burçin iyi bak.
Suyu görebilir miyiz ya?
Su alacağım mı?
Su şurada. Su almayayım ya. 3,45. Yok 1,5 var mı?
O su bence değil o su. Doğal kaynak suyu diyor. Çekin.
Doğal var. O değil, o su değil. Doğal değil o.
Fiyatı gerçekten şaka gibi.
1,5 işte.
1,5. <laughs> Dilara.
20, 20,5 oldu. Bu kadar şey.
İyi aldın bence.
Dolap ürününe bak.
Kağıt helva da var bak.
Neler?
3 TL. Bence yeter bu kadar.
23. 23 oldu.
23 mi oldu?
Evet.
Ne aldı orada?
Burçin bence iyi aldı.
Of ya ben hiçbir şey alacağım.
Tamam. 23 böyle 1.25.
Tamam.
Ne kadar oluyor böyle?
Kasada görüşürüz. Burçin bunları aldı.
Ne kadar alıyor böyle?
Dur bir hesaplayacağım. Ona göre kaldıysa.
<laughs> Selin.
Annem bak orada orada.
Mama bulamadık.
Öbür sosis aldık.
Mecbur bunu aldık.
Afiyet olsun.
Şokta köpek maması yoktu.
Aşkım orada bak, orada seninki.
Gel öbürüne ver, kavga etmesinler aralarında.
Öbürüne verelim.
Al anne. Al bak burada ne var?
Aşkım.
Bazıları. Al. Yer o.
Ay kuyruğunu sallıyor.
Dur yesin al.
Nasıl da geriliyor.
Al. Al.
Ece vurma.
Hiç yemiyor.
Annem. Ye işte.
Evet arkadaşlar, Şok Market'ten çıktık. Şu an A101'e doğru gidiyoruz.
A101'e gidiyoruz. A101 kimin de?
Selin. Selin'in.
Aa, senin de sıra.
A101'de görüşürüz. Arkadaşlar şu an A101'e geldik. Sayılır.
Selin <laughs> yapabileceğim mi?
Bilmiyorum. Full şey
Burası eşya bölümü.
Burası arkadaşlar eşya bölümü.
Nerede?
Buraya bir göz gezdir bence.
Ne yapayım ben buraya zeytin var burada. Burayı işte Ömer'e. Kapıyı 8,5 etmişler.
Çok güzel açıyor.
Senin iyice bak. Kenardan yürü biraz. Çünkü insanlar göstermiyor. Buraya gel.
Buraya götüreyim. Keşke bir şey alsaydık ya.
Şeyden alayım mı karakterden? Dur ben alayım yemek.
4 TL Selim, bence burası daha pahalı. Burada var. 2. Sen iyi bakmıyorsun Selim. Bir tane alabilirsin ondan. Farklı mı? Olur. Neyse.
Daha.
O çok büyük.
Bence ama çok büyük.
Selim, buradakilerin fiyatı ne böyle? Hobi 3 TL.
Hobi ya.
Eskiden ne kadardı Selim?
Şurada bak şey vardı. Olala. Hayır ya.
Şu ne?
Bunu kaptan alacağım.
Çok var.
Ne? Yok
ama.
Söylemedim sen.
Ama iyi bakamıyor ki Selim, buralara bakabilirsin, iyi bak. Başka? Bence bunlardan da alsaydın.
Söylemek yok ama istediğini alacağım.
Sen istediğini al, sen bilirsin.
Ben bunu alırım daha iyi.
Onun tadı çok güzel. Ben dolgulayı çok seviyorum.
Göz gezdireyim. 200.
Çubuk al.
Hesapla.
Hesaplar önce bir alsın birkaç tane.
Böyle gidelim.
<laughs> Dilara sen ne alacaksın Migros'tan?
Kız kör. Kör. Kör.
Burada benim çikolatamdan da var aldım. Aynı fiyat.
Göremiyorsun senin bak.
Ay, ben bunu çok severim Tino.
Bence al.
Oha, ben bir tane jelibon buldum ve çok ucuz. Gel.
Alabilirsin.
Bakayım.
Bu mu? Benim gözümden hiçbir şey kaçmıyor ya. Ben efsane bir insanım ya. Senin böyle iyice bak aşağılara üstlere. İyice bak.
Evet.
Jelibon sevmem ki.
Önemli olan sevmen değil. <laughs> Önemli olan
Arkadaşlar şu an Selin'in şu aldıkları ürünler 19,5 değil de
Selin. Selin daha ucuz.
Şey, 2,5.
19 TL diyelim ya. Arkadaşlar şu an BİM'e gidiyoruz.
Let's go. Hiçbir şey alacakmışım gibi hissediyorum ama neyse.
Telefon düşüyordu.
Ben de değil, sıra Tuğçe'de.
Dilara'ya Migros çıktı, sıra Tuğçe'de arkadaşlar. Tuğçe'de BİM çıkmıştı.
Oh,
İki tane telefon var elimde, tamam.
Bence abur cubur reyonuna gelince.
Geldik sayılır.
Bunu alacağım.
Herkes kek alıyor. Anam bana gelince 5 lira çalacaklar.
Fiyatlara bakalım mı?
Bunun tadı çok güzel.
4. Ay bu benim en sevdiğim çikolatalardan biri.
4. Bak bu da var. 5.75. 6, 7,5 yapıyor.
Bunu
7,5 ya. Hep çikolata aldım. Bir şey diyeceğim, ben hesaplaya hesaplayacağım. Böyle zor oluyor.
Sen hesaplasana Dilara.
Öyle yapacağım şimdi.
şu an Dilara hesaplıyor. Bunlar da güzel aslında. Şöyle ürünleri.
Bu ne kadar ama bu?
Şunu alamazsın, ben şunun güzellerini.
Alamam. Şundan alayım bir tane.
3 lira. Bence iyi.
Bir dakika şeye bak.
Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım.
Beni çekmiyorsun ki sen. Çekiyorum.
Evet, tamam, çekiyorsun.
Orada da Selin resim çekiliyor.
Öbür tarafa gelin bakın.
Ben.
Bu ne?
Sen hangi keki aldın? Ha, 2.
Bundan aldım. Dur bakayım. Şu ne kadar?
Ama o güzel. Markası markalı olan al. Bak şunun markası var burada.
4750. Oluyor mu?
Burada niye pahalı? Şu an burada 4750'ymiş.
Ne?
Ne kadar oldu şu an benimkiler?
Şunu saymadım.
O 3 TL.
3, 12 TL oldu.
Bu?
Ona kadar.
4750. 5 TL. 550.
16. Ben yedim. Ha, benimki az oldu böyle. Bunu alacağım.
Ne kadarmış?
6.
Tamam.
22 yapıyor.
Yapsın. Sevdiğim alacağım.
Tuğçe'nin ürünleri bu kadar. Tuğçe sevdiklerini alıyor. Tamam.
Ha, kaç oldu?
Şu an 22 TL olmuş.
Tamam. Bir tane küçük yapalım. Ay pardon ya da Nescafe alacağım.
Sol yanımdan şimdi
Şu an Tuğçe Nescafe alıyor.
Şimdi öbürü nerede?
Bu güzel değil. O da buradadır.
Tabii canım.
Yani biz sütlü köpük
Selin.
Efendim.
içiyoruz.
Bu şunu aldığı nerede?
Bu da güzel ama. Bu Selin bize bundan yapmıştı.
Bu latte. Latte çok iyi.
Bu da güzel.
Tamam bunu alayım. Bu ne kadar?
1,5.
A101'e girdim sen.
1,5 ekle Dilara, ne kadar oldu?
Artı 1,5. 24 25. Yani 24,5 yapıyor. Poşetle birlikte.
Tamam.
Tamam.
Bitti.
Herkesin 25 kuruş.
Tuğçe'nin ürünleri sadece bu kadar.
Bu kadar oldu.
Ve Migros'ta görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmeyelim.
Şu ikisi pahalıydı.
Kasada da görüşürüz.
Yo, sevdiğim aldım. Arkadaşlar Dilara ile Migros'a gidiyoruz. Sıra Dilara'da.
Hiç mutlu değilim.
Burçin orada, Selin. Biz aldık arkadaşlar. Dilara'm kaldı.
Bir ben kaldım.
Migros'ta görüşürüz. Umarım içeride yakalanmayız. Kızmazlar değil mi Dilara?
Benim şansım yok.
Dilara sen ne almayı düşünüyorsun? Planladın mı?
Hiçbir şey su, sadece su.
Sadece su diyor arkadaşlar.
Ya paran yetmez senin.
Su yanıma alırım. Belli olmaz şimdi. Bir şey almam lazım sepet.
Dilara hızlı. Elimizle tutarız ya yanımızda. Umarım yakalanmam. Yakalanmamaya çalışıyorum. Dilara sen de öyle bir yerden gidiyorsun ki beni yakalatacaksın. Dilara hızlı Dilara. Dilara'nın yeni...
Ya bu nerede?
Bütün ben Dilara'nın yüzünden yakalanacağım. Değil mi?
Bu ne?
Dilara diyor ki arkadaşlar ağlayacağım şimdi. Bu ne? Dilara sonuncu olacaksın maalesef.
100 TL olur.
Dilara bak, Müşragi'nin aldığı kek. Arkanda.
5 poşet.
Gördüm.
Bir tane donut oldu.
Ne kadar?
2.90.
Selin hesaplasın.
3 TL.
Söyle.
3 lira.
İlla çok olsun diye yapma Dilara. Neyi seviyorsan onu al.
Şu daha iyi. Bu 2 TL.
Bu 2 TL'ymiş elindeki.
Evet.
Hepsinden az zaman olsun.
3 TL. Ekstra.
Kaç?
3. 3.
Bunu al Dilara, 2,5.
Ya ne yok.
Kendisi bilir. O bana göstermişti bir kez, ben de ona göstereyim dedim.
Ben bunu alacağım, onu ben sevmiyorum.
O ne kadar? 2 TL. İyi aldın ha.
Yani 2.90. Bakayım hele, söylesene teker teker.
Bir dakika bakayım iyice.
Çok.
2 var bir.
Sen oradaki fiyatlara bak.
3,5 bunlar.
O değil.
Şu 2.75 bunu alacağım.
2,75 bunu aldı.
Ne kadar oldu?
Şimdi 2.90 artı 2 artı 3 artı
Şimdi verelim.
bir daha tekrar bana söyler misin?
Şu kapatsam mı?
Bu ne kadar? Ben hiç fiyatlara bakmadım.
Her hesapla bizi ya.
Yakalanacağım çünkü ben.
Şimdi.
Yakalan. Bir şey olmaz belki.
Kek sıra ne kadar?
Hiçbir şeyin fiyatına bakmadım. Kekstra 1,5 mu? Kaç?
Bir ekstra.
Bir buçuk mu, abartma.
3 TL kekstra.
3 TL.
3 artı
Başka ne aldı?
Ne bu 3 lira herhalde.
Al.
Hayır, yok 2.90.
Bu da 3 TL.
2.90 yazar mısın lütfen?
90 artı.
2.90 yazar.
Evet.
3 TL. Bu da unutma.
Bu 3 TL.
Hangisi?
Şu önündeki 3 TL.
Sıra
Bu kraker 3 TL mi?
Orada yazıyor.
Evet arkadaşlar, ürünlerimizi aldık.
Evet arkadaşlar, ürünlerimizi aldık ve geldik şu an. Bir yere oturduk.
Parktayız.
Biraz sesli konuşayım istiyorum.
Senin toplam fiyatını söyler misin?
Sesli konuş.
24.70 kuruş.
Hı. Bir tane kağıt helva aldım arkadaşlar.
30 kuruşumuz kalmış.
Fiyatı ne kadar onun?
Kağıt helva Burçin 1.
Bakalım. Kağıt helva.
Bir tane de cips aldım.
Kağıt helva 2.90 kuruş.
Bir tane cips almış Burçin.
O cips de 2,5.
Bir tane kraker.
Kraker.
Kraker ne kadarmış? Bakayım bakayım bakayım.
Selim baksın sen ver.
O da 3,5'muş.
Çikolataya bak.
Aynen.
Çikolata.
O da 3.25.
3,25.
Kiko.
Piko.
Bir tane Kiko.
Sen Burçin kaç tane ürün almış say Dilara sende.
2,5.
Bir tane kek.
Onun adı ne?
Peki.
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 1.65 kuruş.
Bir tane daha almış
Aynısından yine aynı fiyat.
Aynı
aynısından.
Peki bu da.
fiyat. O hayır, o 1.250.
Tamam.
Eti pufumuz 1.250.
Annem gel.
Gel.
Aşkım.
Ay ay anneciğim.
Annem gel gel gel.
Sen ne tipsin ya böyle?
Selim versene.
Gel. Ay korkuyor.
Gelmiyor.
Gel gel.
Gel gel gel. Gel
Ay sen ne güzelsin.
Bu çok korkak herhalde. Gel. Cici köpek.
Aşklarım ya, yiyeceğim ben.
Başka?
Bir tane eti puf.
Eti puf ne kadarmış? 1.250.
Bir tane daha göstermişim. Bir tane Nescafe.
Eti puflar çocuklara mı verseydin?
Nescafe'miz de 2,5.
Bir tane Nescafe.
Senin verseydin ya.
Bir tane de su.
Suyumuz da 1,5.
Sıradaki.
Verir mi?
Utanırım ki ben.
Topla bunları. Kaç tane olduğunu say.
Ver bence ya. Sana videoda gösteriyor.
Gösterdi. Verir mi?
Say.
Ben şu keklerden de var. Çocuklara.
Çocuklar seni çağırsam ben veremem.
Güzel.
Ver say. Seslen. Canım bakar mısın ya?
Seslenemem mi?
Sen kalk var ya.
Sen söylersin senin sen de.
Ayağa kalk sen ver çocuklara.
Sen söyle çocuklar çünkü baklı.
Kaç kişiler ki? İki kişi mi?
Ya evet.
Gidiyorlar bak gidiyorlar. Çabuk çabuk.
Bilmiyorum.
Koş koş diyeyim, biz seninle aynıyız galiba.
Değil mi? Bir şey olmaz.
Saymadım, 4 ürünümü götürdü.
4 5
11 11.
6.
11 mi?
11. Benle aynı.
Arkadaşlar ben ürünlerimi sizlere gösterdim. Benim toplam ürünüm 11 tane.
Evet.
Sıra Selin'de. En çok ürünü alan kazanır.
Kişi 24.45 kuruş. <clears throat> Biraz helva aldım. <laughs>
Selin de arkadaşlar kağıt helva aldı.
1.
Ben onu söyleyeyim mi?
Kraker almış.
Fiyatlarını söylemedik.
Nesquik'i seviyoruz.
Ya söylemeye gerek yok ya.
Gerek yok. Bir tane çikolata almış.
Söylemeye gerek yok. Piko. <laughs>
Piko.
Böyle çilekli bir şey aldım.
Toplam fiyatı söyleyin.
Söyledi.
Kek.
Uuu dolgulu. Üf.
Puf.
<laughs> Eti puf aldım.
Eti puf arkadaşlar.
Bir de şundan ikisini farklı şeklini aldım. Ben de kahve aldım.
Böyle kek almış.
Üçü bir arada.
Nescafe almış.
Selin de 11 tane ürün almış
Böyle.
Değil misin?
arkadaşlar.
<laughs>
Ben de
Şu an Selin'le biz aynıyız.
bir şey diyeceğim.
Selin arkadaşlar 11 tane ürün almış.
Hepimiz aynı olursak fiyatlara mı bakacağız?
Evet. Yok, fiyatlar aynı.
Bence en az alan kazansın. <laughs>
Hayır.
Hayır, bir şey diyeceğim. Mesela diyelim hepimiz de aynıyız. Fiyatları en düşük olan mı kazanıyor?
Benim toplamım 24.750.
Bakacağız.
Benim toplamım 24.750. Ben arkadaşlar bu krekeri aldım. Bunu çok seviyorum.
Tuğçe benimki daha fazla tuttu çünkü.
Bir şey diyeceğim.
Üzümlü kek.
Mesela hepimiz 11'iz. Şimdi en az fiyat olan kazanıyor değil mi?
Bakacağız.
Puf, eti puf. Böyle.
Hemen hemen ürünler aynı arkadaşlar. Çünkü ucuz ürün aldık.
Çikolata aldım. Beyaz çikolatayı çok seviyorum.
Ben saymadan belki de 11 olabilir.
Bunu da çok seviyorum. Sütlü köpüklü. Çikolata.
3, 4, 5, 6, 7 oldu.
Bisküvi.
8.
Bir de şeker.
9.
Benim 9 tane ürünüm var. Geriye kalan param 250.
Tuğçe elendi ama.
Olsun, yine de çok bir şey almışım ama.
25 kuruşu kaldı. Elime. Sıra Dilara'da arkadaşlar. Migros'a geçtik.
Migros poşeti. <laughs> Sen biraz gelsene ne benim arkamdasın.
Şöyle göstereyim. Bir tane
Pizza, eti pizza kraker almış.
Ben göstereyim.
Sesli konuşun ama. Çünkü telefon uzakta.
4 tane farklı 4 tane mi dedim ben?
4 tane eti puf almış.
Bir tane donut.
Bir tane donut.
Sağ ol.
Kekstra.
Kestra.
Piko. <laughs> Evet, herkese piko
Kazanan
Çubuk.
almış.
Çikolata.
3, 4, 5, 6.
Çikolata.
Kazanan Selin'le benim. Çak.
Hayır, ben de 11'im.
O sodası.
Hayır.
Sodam da var.
Sodası var.
Ananı avradını ya.
Ben de 11'im. Ben kazandım çünkü ben de 1,5 arttı.
Hayır, fiyata bakmayalım ya.
Ben de 11'im.
O sodası.
Hayır.
Sodam da var.
Ananı avradını ya.
Ben de 11'im. Ben kazandım çünkü ben de 1,5 arttı.
Hayır, fiyata bakmayalım ya.
Hayır.
Fiyat ama önemli.
Ama videoda ama en çok neyse.
Hayır. Migros'ta kazandım. Görüyor musunuz?
Dilara kazandı çünkü onun 1,5 TL'si arttı arkadaşlar.
Hı.
Ama artması daha kötü değil ki.
Önemli değildi.
Sodası da arkadaşlar
Hayır. Benimki daha çok
Aynen ama Tuğçe
telefon altında aynen.
arttı.
artması demedik ki.
Üçünüz kazandınız, ben kazanamadım, tamam.
Evet arkadaşlar,
Uzattınız ya.
Eğlendik mi? Evet.
Dilara, Burçin, Selin kazandı ve alkışlıyoruz. Tuğçe kaybetti.
Olsun, ben ürünlerimi seviyorum, abur cuburlarımı.
Ama Dilara fişini almadığı için ondan da biraz puan kırabiliriz.
Onlardan daha güzel.
Hayır, sayılmıyor.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz buraya kadardı. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtirseniz sevinirim.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.